Kocaeli Ahmet Akay sezonu U11 Basketbol Kızlar Ligi ödül törenine katılan Kocaeli Futbol İl Temsilcisi Mithat Ağa, ödül törenini takip eden basın mensuplarına Ahmet Akay ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Öncelikle bugün önemli şunu söyleyeyim. Basketbol il temsilcisine, Genç Spor İl Müdürü'ne ben yürekten tebrik ediyorum, kutluyorum. Allah razı olsun. Yani çok değerli bir abimiz adına yapılmış olan bir program. Ve Ahmet abi kelimelerle anlatmak gerçekten az. Ben söyleyeyim. Kendisiyle her dönemi yaşadık. Sahalarda gördük. Yani Kocaeli Spor'da amatörün gerçekten yani her şeyiydi. Her maçtaydı. Yanımızdaydı. Abimiz de bize yön de veriyordu. Bazen de bize kızıyordu. Onun kızması gerçekten bizim için önemli. Yani biz seviyorduk kendisini. Emeği çok büyük. Emeğini yani karşılığı hiçbir şeyle ödenmez. Ben nurlar içinde yatsın. Ailesine tekrar sabırlar diyorum. Size de ben yürekten teşekkür ediyorum. Bu organizasyonu yapan ekibe de herkese de yürekten teşekkürler. Allah nur içinde yatırsın. Teşekkür ediyorum.
Biz güzel bir aileyiz aslında, değil mi?
Gerçekten güzel bir aileyiz. Yani Kocaeli basını olarak da spor basını olarak da gerçekten güzel bir aileyiz. Yani bu ailenin büyükleri de onlardı. Ama onlardan çok şey kaptık. Söylenecek çok şey <laughs> ne bileyim yani bulamıyorum. Ben size teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hep.